Asıl ben bunlardan şikayetçiyim ya.
Kubilay Bey lütfen. Kubilay Bey belediye otobüsünde bir kavgaya karışmış. Gençler ilk onun vurduğunu ve kavgayı başlattığını söylüyorlar. Tam sebebini öğrenirken siz içeri daldınız.
Çocuğum ne oldu? Niye kavga ettin?
Ya Selver teyze bu iki şerefsiz.
Kubilay Bey lütfen.
Bu ikisi var ya bu ikisi. Otobüste koltuk değneğiyle ayakta durmaya çalışan bir gazinin üstüne saldırıp yere düşürünce...
Ne?
E tabii ya ben de dayanamadım tabii. Bir de ağza alınmayacak laflar ettiler adama, görmen lazım.
Sen şimdi bu ikisini dövdün mü yani?
Oldu bir kere.
Aferin sana. Ellerine sağlık. Az bile yapmışsın. Keşke kafalarını kırsaydın. Hastanelik etseydin keşke. Üstlerine çıkıp böyle tepinseydin. Bacaklarını kırsaydın.
Ama teyze.
Puh sizin sıfatınıza. Bir de adamız diye geçiniyorsunuz değil mi? Sizin aldığınız nefes haram be.
Tamam teyze. Biz gerekeni yapacağız.
Bana bakın. O itip kalktığınız gazi var ya, siz onun tırnağı olamazsınız, tırnağı. Gazisini şehidini bilmeyen, ona saygı duymayan insan mı olur be? Ben de şikayetçiyim bunlardan komiser bey. Hadi bakalım şimdi.
Tamam teyze. Kubilay Bey siz de gidebilirsiniz. Biz bu gençler hakkında gerekeni yapacağız.
Yürü çocuğum, yürü.
Geçmiş olsun kardeşim. Benim yüzümden oldu.
Olur mu canım öyle şey?
Ay olur mu evladım? Sen iyi yapmış hem Kubilay. İçini ferah tut. Bunlara pabuç bırakılır mı hiç?
Senin hakkın ödenmez. Sen vatan için bacağını bırakmışsın. Ben iki yumruk yemişim, çok mu ya? Takılma yani.
Sağ ol kardeş.
Hadi görüşürüz.
Geçmiş olsun evladım.
Sağ ol.
Of, hiç görüşmesini de kaçırdık ya.
Aman canım başka iş mi yok? Yürü hadi boş ver.
Bakarız birlikte. Canım gazete ilanlarına falan bakarız. Hem senin gibi adama iş mi yok ya?
Hadi hadi. Geçerken sağlık ocağına şu yüzüne bir pansuman yaptıralım. Sonra da hemen eve gidelim. Komşulara emanet ettik çocukları telaşla çıkınca. Hadi yürüyün.